Mutfağıma hoş geldiniz. Yer fıstığı ezmesi yapacağım. Çok güzel kokuyor. Elimde koktu. Yer fıstığı kokuyorum resmen. Emine Küçüktaburoğlu'nun yapamayacağı bir şey yoktur. Yazın. Size şov yapayım mı? Üstün yeteneklerimle ben. Başlıyorum. Çok güzel akıyor.
Akışkan bir şey oldu.
Herkese selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber yer fıstığı ezmesi yapacağız. Hemen göstereyim. Bu şekilde tuzsuz bir yer fıstığı aldım. Tabii ki kabuklu. Çünkü tamamen %100 ve doğal olmasını istiyorum. Şöyle koyayım, arka planda kalsın. Hem sporcu beslenmesi hem sağlıklı beslenme. Nasıl derseniz işte artık. Gerçi videonun devamında bunlardan bahsederiz. Yer fıstığı ezmesine gerçekten bayılan bir insanım. Hatta yulaf lapasını her sabah yaparım. Yapınca da üstüne bir kaşık da yer fıstığı ezmesi atıyorum. Tabii bu yulafın kıvamına bağlı. Eğer bir porsiyonluk yaptıysam bir kaşık, iki porsiyonluk yaptıysam da iki kaşık atıyorum. O yüzden bana şöyle küçük, hep herkesin, <laughs> hepimizin aldığı 350 gramlık kutular sadece bir hafta yetiyor. Ve çoğu zaman %100 olanı bulamıyor. Ben genelde Tuğba Kuru Yemiş'ten alıyorum. Onlarınkinin %100 doğal olduğuna inanıyorum. Onda da biraz parçacıklı oluyor %100 olan. Onda da parçacıkların ağzıma gelmesinden hoşlanmadığım için dedim ki neden kendim denemeyeyim, neden olmasın. <laughs> Bugün yani hep beraber ilk kez mutfağımda yer fıstığı ezmesi yapacağız. Bu arada ben içine hiçbir şekilde katkı maddesi koymayacağım. İzlediğim videolar vardı. Genelde bal ekledikleri de oluyor insanların ama ben hiçbir şekilde koymayacağım. Çünkü zaten kendi bir tadı var. Onu bozmaya gerek yok. Bal da her ne kadar doğal olsa da. Siz eğer isterseniz benim tarifime ek olarak bir yemek kaşığı bal kullanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi hiçbir şekilde kullanmayacağım. İsterseniz hadi gelin başlayalım. Biraz daha yer fıstığının faydalarından bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak sporcu beslenmesinde en sevdiğimiz şeylerden biridir. <laughs> Bütün spor yapan insanlar, sporcu beslenmesiyle uğraşanlar bilir. Aldığımız kaloriye göre de yakmamız gerektiği için ona göre de kas yapımını da sağlamamız <laughs> gerekiyor ve vs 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 bir sürü şey var. O yüzden bu videoda onları konuşmayacağız. Belki ilerleyen videolarda da bunlardan bahsederiz. Bu arada her ne kadar sağlıklı beslenmeye çalışsam da hani çok fazla olmuyor ama genel olarak bir sağlıklı beslenen bir insanım ve bu benim çok hoşuma giden bir şey. Neden kullanmalıyız'a gelirsek, öncelikli olarak tamamen bir tokluk hissi sağlıyor.
Aynı zamanda kalorisi de yüksek, bunu da belirteyim. Doğal yağ içeriyor sonuçta, o da bir yağ kaynağı bizim için. Aynı zamanda yüksek miktarda protein kaynağımız ve yüksek miktarda da lif kaynağı olduğu için bizim için tüketmek oldukça önemli. Siz diyet yapıyorsanız da kalorisi tamam biraz fazla olabilir ama ölçülü olarak günde bir yemek kaşığı kadar ya da bir tatlı kaşığı kullanırsanız zaten ona göre kendi diyet programınızı ayarlarsınız. Hem size tokluk hissi sağlar hem de tatlı ihtiyacınızı karşılar gerçekten. Mesela ben yulaf lapasıyla beraber bunu kullandığım zaman gün içinde çok fazla tatlı ihtiyacım olmuyor. Ama sizin de böyle bir canınız tatlı çekiyorsa, ben mesela tatlı çektiği zaman canım genelde pekmez yiyorum. Sizin de tatlı çektiği zaman böyle kaşıklayabilirsiniz ama çok abartmamak şartıyla. Aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Kalp sağlığı için de çok faydalı bir besin. Gerçekten faydaları say say bitiremeyiz. En iyisi biz <laughs> videomuza geçelim. Şimdi ilk önce yer fıstığını ayıracağım. Yanıma iki tane borcam aldım. Birine kabuklarını atarken birine de fıstıkları atacağım. Şu an gerçekten aşırı aşırı mutsuzum. Mutsuzluğumun nedenine gelecek olursak az önce videoyu çektim. <laughs> Kalktım ki bunları bu kadar yapmışken bir de yakın kadrajdan çekmek istedim ama ve lakin çekmemiş, basmamış ya da ben basmadım ama halbuki basıp <laughs> denkleşörün sesini duyduğumu zannettim. Bu da böyle bir anımızdı. <laughs> Neyse tekrardan bahsedelim. Yer fıstığı ezmesini ben 500 gram aldım. Migros'tan aldım. Siz başka yerlerden de alabilirsiniz. Her yerde bulunan bir şey. Özellikle çerezci, kuru yemişlerde de çok fazla var. Ama almanız gereken şey tuzsuz yer fıstığı. Yani ben kabuklu aldım. Tamamen doğal olsun istedim. Her şeyini kendim yapmak istedim. Bu arada fişi ben bu video için saklamıştım. Az önce onunla gösterdim ama maalesef <laughs> silindiği için ben de çekerken yırtıp attım. Nasıl gösterdiğim diye şu an çöpte fatura. Ama aklımda 500 gramına 14.90 verdim. Bunu nasıl kırdığımı söyledim. Yani öyle bir ayrıyeten kıracak kalmadı. Nasıl kıracağımı da buraya oturana kadar düşünmüyordum. Kabuğunun sert bir şey olmadığını görürsünüz zaten. Nasıl kıracağım diye düşünürseniz çok da sorun değil. Hemen göstereyim. Şu tarafları var ya, bombeleri. Oraya bastırdığınız zaman zaten <laughs> kendisi ayrılmış oluyor gördüğünüz gibi. Bunu biraz dağıttık. Tekrar göstereyim. Şöyle görebiliyor musunuz? Birazdan yakın çekimde alacağım zaten bunları.
Bu arada çok bu turuncu şeyleri var ya, görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum. Bunlar hemen çıkıyor bakın. Şöyle yapıyorsunuz ve <laughs> gidiyor. Bu kadar basit aslında, çok kolay. Herkes kendi yapabilir yani. Basit bir şey. Şuna bakın, anneli yavrulu gibi minicik, çok şeker. Bunu yaparken bile eğleniyor oluşum. Şey diyormuşum, yer fıstığını çok seviyorsanız aşağı yer fıstığı emojisi koyun. <laughs> Araba emoji var mı hiçbir fikrim yok. Ben gerçekten çok seviyorum ve bunları böyle açtıkça çok güzel kokuyor. Elimde koktu. Yer fıstığı kokuyorum resmen. Neyse. Ciddileşelim. Siz bu arada şey de söyleyeyim. Ben 2 tane kap aldım. Birine tatlı fıstıkları atıyorum. Bir tanesine de çöpleri. Siz öyle yapabilirsiniz. Aa, kırılmadı. Emine Küçüktaburoğlu'nun yapamayacağı bir şey yoktur. Yazın. Zaten güçlü bir insanım. Söylemiş miydim hiç bilmiyorum ama sanırım hiç bahsetmedim. Yani en azından bu videoda da. Normalde zaten spor yapan biri olduğum için kendimi bu konuda çok fazla geliştirdim ve 80 kilo kaldırabiliyorum. <laughs> Aşırı ciddiyim. 52 kilo olan bir ben 80 kilo kaldırıyorum. Sıfır şaka. Çok da ortalık batmadı gördüğünüz gibi. Aşırı dağılan bir şey değil. Zaten bilerek de hafif derin bir kap seçtim ve cam olsun istedim ki videoda rahat görün diye. Tekrardan ben geldim. Yer fıstıklarının hepsini tek tek gerçekten üşenmeden ayıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi yakından göstereyim. Şöyle şu şekilde. Bir sürü yer fıstığım oldu. O kadar güzeller ki bakın. Şöyle nasıl tutacağımı bilemedim şu an. Ve gerçekten mis gibi kokuyorlar. Bunları böyle arka plana alayım. Gerçekten sıfır şaka. Bütün 500 gramın hepsini <laughs> tek tek ayıtlarken gördüğünüz gibi çok da zor olmadı. Sadece biraz uğraştırıcı. Yani siz böyle de alabilirsiniz ama ben tamamen doğal yapmak istediğim için en başının hepsini bütün aşamalarıyla kendim yapmak istedim. Bir de ilk kez yapıyorum ya. Şimdi bu tatlı fıstıkları ayıkladığımıza göre sıra pişirme aşamasına gelecek. Yani kavrulma aşamasına, ikinci aşamadayız.
<laughs> Bu aşamada iki farklı şekilde yapabilirsiniz. Birincisi fırınla, ikincisi de tavada kızartma yöntemiyle, yani kavurma yöntemiyle. Ben fırını anlatayım. Gördüğünüz gibi benim mikrodalgam var. Yani burası benim tatlı öğrenci evim olduğu için öğrenci evim mikrodalga var. Normal fırın yok. Öyle olduğu için ben tavada kavurma işlemini tercih edeceğim. Bu arada bu pişirmeyi yapmamızın temel sebebi yer fıstığı yağını ortaya çıkartmak için biraz bu pişirme işlemini yapıyoruz. Eğer fırında yapacaksanız, fırınınız varsa bir fırın tepsisine bu yer fıstıklarını dökün. Ondan sonra 5 dakika boyunca fırında pişirin ve sonra alın. Fırınım olmadığı için ben tavada yapacağım. Tavada kavurma yöntemiyle hiçbir şekilde yağ falan kullanmıyorum. Direkt tavaya bu fıstıkları döküp kavuruyorum ve sonra 3. aşamaya geçiyoruz. Hadi gelin tavayı alalım hep beraber. Tavayı aldım ve geldim. Şimdi ikinci aşamaya geçebiliriz artık tamamen. Ay neden enerjim öyle düştü bilmiyorum. Dakikalar böyle pıt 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 ayıkladığım için <laughs> yorulmuş olabilirim biraz. Bir de staj yapıyorum hastanede. Sabah da çalıştığım için bir tık yoruldum. Neyse şimdi bu mis gibi kokanları ocağa verelim. Yüksek ihtimal ilk defa yapıyorum ama çok güzel kokacağını düşünüyorum sıcakken, çünkü çerezler gerçekten harika kokuyorlar. Size şov yapayım mı? Üstün yeteneklerimle ben. Görüyor musunuz? Böyle sanki helva kavuruyormuşum gibi koktu. Ben çok mu kızarttım acaba? Biraz kapatayım. Sanırım altını çok açtım. Ama çok güzel kokuyor gerçekten. Ve ben bu kadar beklemiyordum. Hani böyle sıcak çerez kokusu gibi bekliyordum. Böyle helva gibi biraz. Sıra geldi üçüncü aşamaya. Bu aşamada ise kavurduğumuz yer fıstıklarını ben bu şekilde kavurdum. Gerçekten güzel kokuyor. <laughs> Kendimi çerezci gibi falan hissettim. Kavurduğum yer fıstıklarını bununla çekeceğim. Ve böyle bir tatlı kavanozum var. Bir önceki videomda bahsetmiştim sizlere. Annem bana sürekli ev yapımı şeyler yapıp yanıma veriyor. Ben de onlarla getiriyordum. O getirdiğim şeylerden biri. Bunun içinde menemen vardı. Menemen bitti <laughs> ve sakladım, atmadım bu kavanozu. Şimdi bu kavanozun içine koyacağız bütün yaptığım yer fıstığını.
Bu arada sıcakken yapmak çok önemli. Çünkü sıcakken yağını daha fazla salacak ve daha kıvamlı, yani sıvı bir kıvam alacak. Şunun bir şurada max seviyesi var, tam şurada. Şöyle sallayayım. O seviyeye geçmemesine dikkat edeceğim. İlk önce bir bunları çekelim. Biraz zaten kum, yani kum kıvamı diyor genelde izlediğim videolarda. O kıvama gelecek. Ondan sonra biraz daha üstüne ekler tekrar çekeriz. Başlıyorum. Bakalım ne alemde. İrmik helvası gibi gözüküyor. Size de göstereyim. Bakın şöyle. Aa, çok güzel kokuyor. Gerçekten aşırı güzel kokuyor. Biraz karışıyorum. Görüyor musunuz? Aktı bile. Ama ben biraz daha çevireceğim bunu. Biraz parçacıklı olmuş. Artık tam anlamıyla oldu diyebilirim. Şöyle akışkanlığını görebiliyor musunuz? Artık bütün adımlar tamamlandı ve mis gibi kokan sıcacık bir fıstık ezmem var. <laughs> Gerçekten tam anlamıyla hepsi parçalandı. Az önce gösterdim zaten. Şimdi canım annemin bana menemen yolladığı kavanozdan. Bunu ona boşaltacağım. Bakalım ne kadar alacak. Şöyle kıvamı görebilirsiniz zaten. Çok güzel akıyor. Ve yer fıstığı ezmesi hazır. Açıp göstereceğim size. Gayet akışkan bir şey oldu. Gerçekten de enfes kokuyor. Gerçekten yer fıstığı ezmesi nasıl koku alıyorsanız aynısı. Çok güzel. Böylelikle kendi kavanozumu, kendin yap <laughs> videosunu her neyse tamamlamış olduk. Ama ben buna bir şey daha eklemek istiyorum. Biraz bekleyin. Çok şeker olmadı mı? Şöyle papyonlar gibi. Böyle daha hoş oldu. <laughs> Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla video için YouTube aileme katılıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Afiyet olsun. Görüşürüz.